Gerçeğin gizemleri.
Bu baba yiğit 1876 yılında şehit edildi ama Beyazıt Meydanı'ndaki çınar ağacına asılarak şehit edildi. Abdülaziz Han'ı kalleşçe katleden Hüseyin Avni Paşa muradına erdi gözükse de o dönemlerde bu olaylara şahit olan bu baba yiğit intikamını almak için sabırla bekledi. İlk önce kendisini Halep tarafına göreve göndermek istediklerini söylediklerinde Çerkez Hasan Bey bunu kabul etmedi. Evet, burası Edirne Kapı Şehitliği'nin tam karşısında bulunuyor. Kabristan'ın giriş kapısı burası. Ama ne yazık ki kapı kilitli. Kapı kilitli ama bizim içeri girmemiz gerekiyor. Bir şekilde içeri gireceğiz. Bakalım. Etrafını bir dolaşalım. Nereden girebiliriz diye bir bakalım. Bir yerde, duvarın alçak olduğu bir yerden içeri atlayacağız. Kabir tam şurada bir yerde. Buradan yeri gözüküyor ama kendisi gözükmüyor. Kabir tam şu karşıda gördüğünüz yapının yan tarafında. Buradan girebilirim ama geçen karşıda yaşanan olaydan dolayı burada polisler var. Dikkat çekmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi kapısı kapalı olduğu için artık biz de legal yollardan içeri girmeye çalışacağız. Burası uygun gibi. Diğer tarafta kapı kilitli, girecek başka bir yer maalesef yok. Bismillah. Kameramanımızı da içeri aldıktan sonra çekimlerimize devam edelim.
Gerçeğin gizemleri.
Selamünaleyküm değerli arkadaşlar, değerli izleyenler. Aslında iki adet kabir ziyareti, daha doğrusu biri ziyaret, biri de ticaret de demeyelim ama Neyse onu daha sonra bırakalım. Aslında diğer mezardan başlayacaktık. Ama yolumuzun üzerine burası denk gelince ve özellikle burada kapalı olunca daha çok merak etmeme sebep oldu. Bir şekilde buraya girdik. Duvarların üzerinden atladık. Kameramanımızla birlikte buraya geldik. Şimdi burası hakkında size bilgi vereceğim tabii ama öncelikle burada bir kahraman yatmakta. Bu kahraman gördüğünüz gibi burada Şehit Çerkez Hasan Bey'in kabridir yazıyor. 1876 yılından bahsediyor. Şimdi burada yatan bu baba yiğidi size anlatmaya çalışacağım. Bu baba yiğit Sultan Abdülaziz Han'ın kayınbiraderi, yani eşinin kardeşidir. Bu baba yiğit 1876 yılında şehit edildi ama Beyazıt Meydanı'ndaki çınar ağacına asılarak şehit edildi. Peki şehit edilmesine giden yolda neler yaşandı? Çerkez Hasan Bey ordu içerisinde yüzbaşı rütbesinde genç bir subaydı. Osmanlı döneminde yaşanan bir hadiseye şahit olmuştu. Kimdi, neydi, neyin nesiydi? Bunu bir kenara bırakalım. Özellikle yaşanan olayla ilgili Osmanlı'yı karalamak değil tabii ki maksadımız ama Osmanlı'nın içerisinde ne yazık ki bulunan derin devlet mi dersiniz, hainler mi dersiniz, onlar tarafından şehadete giden yolu. Gerçekten insanın kabul edemeyeceği bir şey, hayatını yarıda bırakmak. Bir hayatı yarıda bırakmak. Hüseyin Avni Paşa vardı. Hüseyin Avni Paşa, Sultan Abdülaziz Han'ın eşine tacizde bulunuyor. Bu taciz girişiminin ardından, tabii bu bir sözlü taciz olayı, bu taciz girişiminin ardından Hüseyin Avni Paşa görevden alınıyor. Bir müddet görevden alındıktan sonra tekrar ordu içerisinde olsun, hükümet içerisinde, yani devlet içerisinde, devleti Ali Osmani içerisinde bulunan bazı şahısların torpiliyle yeniden eski görevine atanıyor. Eski görevine atanan Hüseyin Avni Paşa Sultan Abdülaziz Han'dan intikam almak istiyor. İntikam almak istiyor. Bu intikamı nasıl alacağını düşünüyor. Onun ardından orduda önde gelenlerden böyle hani baba yiğit deriz ya, o tarzdan askerlerini toplayıp sarayın etrafını sarıyor. Tabii ki askerlere olayı farklı anlatıyor. Çünkü Sultan Abdülaziz Han'ın bir suikasta uğrayacağını, ona bir suikast düzenlendiğini, bu yüzden tedbir amaçlı olarak sarayın etrafını sarılacağını söylüyor. Tabi asker de güzel bir göreve gideceği için heyecanlı bir şekilde sarayın etrafını sarıyor. Saraya giren Hüseyin Avni Paşa Sultan Abdülaziz Han'a darbe yaparak gözaltına alıyor. Gözaltına alıp oradan uzaklaştırıyorlar. Aradan belirli bir zaman geçtikten sonra Sultan Abdülaziz Han'ın bileklerinden makasla kesmek suretiyle Sultan Abdülaziz Han'ı şehit ediyor bu hain. Bu şehadetin ardından doktorlara olayın intihar olduğunu yazmaları için, yani öyle bir rapor vermeleri için talimat verse de o günkü doktorlar bunu kabul etmiyorlar. Bu olayın intihar olmadığını ve böyle bir rapor vermeyeceklerini söylüyorlar. Bunun üzerine bu doktorları sürgüne yollayan Avni Paşa ardından devletin gücünü de arkasına alarak, başka doktorlar getirtip bu doktorlara devlet fermanıymış gibi emrederek o raporu çıkarttırıyor. Buna da itiraz etseler de doktorlar daha fazla direnemiyorlar ve Hüseyin Avni Paşa'nın istediği intihar raporunu imzalıyorlar. Abdülaziz Han'ı kalleşçe katleden Hüseyin Avni Paşa muradına erdi gözükse de o dönemlerde bu olaylara şahit olan bu baba yiğit intikamını almak için sabırla bekledi. İlk önce kendisini Halep tarafına göreve göndermek istediklerini söylediklerinde Çerkez Hasan Bey bunu kabul etmedi. Gitmek istemediğini söyleyince gözaltına alıp Yedi Kule zindanlarında hapse attılar. Orada iyice düşünen, kendine gelen, yani daha doğrusu bazı planlar yapan bu baba yiğit daha sonradan hapis hayatı sırasında ben dedi teklifinizi kabul ediyorum, ben Halep'e gitmeyi kabul ediyorum dedi. Çünkü onu uzaklaştırmak istiyorlardı buradan. Ondan sonra serbest bırakıldı. Serbest bırakılınca eve gidip hazırlık yapıp kıyafetlerini, üniformasını giyip silahını beline takan Çerkez Hasan Toplantının yapıldığı, yani Hüseyin Avni Paşa'nın bulunduğu toplantı odasını bastı ve tetiğe bastı. Hüseyin Avni Paşa ile birlikte bir rütbeliyi daha orada öldürdükten sonra yaralı olarak gözaltına alındı. Gözaltına alındıktan sonra hemen ertesi gün mahkeme tarafından Beyazıt Meydanı'ndaki o zamanlar var olan büyük bir çınar ağacına asıldı. Asılarak şehit edildi. Kendisine vatan haini muamelesi yapılan Çerkez Hasan bugün burada mezarı gerçekten atıl bir durumdayken son zamanlarda biraz düzenlemeler yapılmış. Evet, dediğimiz gibi bu baba yiğidin mezarı bugün burada atıl durumdaydı. Gerçekten bakın gördüğünüz gibi orijinal kabir taşında ne ismi ne cismi hiçbir şey yazılmadı. Bir hain gibi getirilip buraya defnedildi. Bugün buranın kapısı dahi kapalı. Ziyarete bile girmekte zorlanıyoruz. Daha sonradan dediğimiz gibi belki de itibarı yerine gelsin diye tekrardan böyle bir yazı yazılsa da aslında onun öldürdüğü o hainin mezarı ise bugün Süleymaniye Camii'nin bahçesinde her gün binlerce insanın ziyaret edebileceği bir yerde ve şaşalı bir şekilde mezar taşlarıyla yapılı çok büyük ve çok görseli güzel olan bir mezar halinde durmakta. Bu mezarın da mezar taşının üzerinde methiyeler bulunmakta. O methiyeleri okumaktan ve size aktarmaktan gerçekten utanç duyarım. Çünkü bu ülkede hainlerin yeri orası değildir. Ama ne yazık ki böyle baba yiğitler böyle atıl bir köşeye atılmış durumda. Çerkez Hasan'ın mezarının çevresini ne durumda olduğunu size göstermek istiyorum. Gerçekten çer çöp içinde komple yıkılmış mezarlar. Hatta burada yürürken herhangi bir mezara basmamaya itina göstersek de mezarların taşları tamamen kaybolmuş. Kimi yerde, kimi çatlamış, kimi yıkılmış. Mezarlık değil, bir viranhane, resmen viran olmuş, harap olmuş bir yer halinde. Burası İstanbul'un merkezinde. Şu anda hemen sağ tarafımızda ortalama 150-200 metre kadar ilerisi Edirne Kapı girişi. Birkaç gün evvel, galiba ortalama bir hafta kadar önce burada bir genç kız arkadaşını keserek, parçalara ayırarak daha sonradan intihar etti. Şimdi size orayı göstermek istiyorum. Biraz uzaktayım. Bakın orada şu anda bir kalabalık görünmekte. Onlarca insan oraya çelenkler bırakıyor, çiçekler bırakıyor. Yaşanan bu olayı kadınlara karşı yapılan şiddete karşı bir eylem haline dönüştürmüşler. Kimisi de merakından oradalar. Böylesi bir olayın ardından insanların bu denli ziyaret ettikleri yer, kişinin şeytandan emir alarak bir gencin hayatına son verdiği yer ve buradaysa bir yiğidin mezarı, bizden başka hiç kimsenin olmadığı bir yer. Ama tabii ki Allah her yerde. Yiğidimizin mezarı, şehidimizin mezarı ve Edirne Kapı'da intihar eyleminin gerçekleştiği yerdeki insanların durumu, takdiri ve yorumu sizlere bırakıyorum. Bugün buraya gelip kendisine Fatiha okuyanlardan ve burada onun ruhu için dualar eden herkesten Allah razı olsun diyoruz. Ve buradan bu baba yiğidin öldürdüğü hainin mezarına doğru yola çıkıyoruz. Evet, dediğim gibi doktorlardan zorla rapor alındı intihar ettiğine dair Abdülaziz Han'ın. Ne yazık ki halkın inanması için, yani bu rapora halkın inanması için de geri kalan halka da deli rapor almak gerekirdi. Çünkü böyle bir hikayeye inansa inansa deliler inanırdı ve buna rağmen o günün şartlarında, o günün insanlarının çok büyük bir kısmı bu hikayeye ne yazık ki inandılar. Yani deli raporu olmayan deliler Bu hikayeye birebir inandılar. Bir kahramandan hain, bir hainden ise bir kahraman oluşturdular.
Gerçeğin gizemleri.
Ve bir kahramanın kabrinin ziyaretinin ardından Süleymaniye Camii'ne geliyoruz. Süleymaniye Camii'nin avlusunda kıble tarafından içeri girer girmez birinci değil ikinci mezar Hüseyin Avni Paşa'nın mezarı, yani Sultan Abdülaziz'in katili. Aslında ona sadece katil demek yetmez. Çünkü aynı zamanda Sultan Abdülaziz'in eşini taciz eden, hainden daha öte dilimin varmadığı, söylemeye dilimin varmadığı bir cümle, orayı da artık siz tamamlayabilirsiniz. Bu gördüğünüz kabirde yatan hain için gördüğünüz gibi yine devlet merasimi düzenlenmiş, kahramanmış gibi gösterilmiş, mezar taşlarına methiyeler yazılmış durumda. Bu methiyeleri dediğim gibi sizlere okumaktan haya ederim ben. Hem bir hain hem bir tacizci, yani nokta nokta nokta. Noktaları yorumlarda doldurabilirsiniz. Bu hain hakkında o dönemlerde yaşayan birçok insan verilen raporların belki de doğru olduğuna inandı, onu savundu. Az bir insansa Abdülaziz Han'ın suikast sonucu öldürüldüğünü bilse de ne yazık ki herhangi bir girişimde bulunamadılar ya da bulunmak istemediler. Böylesi bir haine bu mezarın dahi çok olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki bir insan öldükten sonra bedenine işkence yapılmaz, yapılamaz. Çünkü bedenler Allah'ın emanetidir.
O kişi dünyanın en kötü insanı dahi olsa, o onun kişiliğiyle yani ruhuyla ilgili bir durumdur. Cesedine saygısızlık yapılmaması gerekir. Lakin bir insan öldüğü zaman o insan layıkıyla gönderilirse, layıkıyla defnedilirse, layıkıyla ziyaret edilirse daha makbul değil midir? Biz burada bir kahramanın değil, bir hainin mezarını ziyaret edeceğimize, daha doğrusu biz burada bir kahramanın, gerçek bir kahramanın mezarını ziyaret edeceğimize, kahramanmış gibi gösterilen bir hainin mezarını ziyaret ettiğimizin farkında mıydık veya bugün farkında mıyız? Bu konuyla alakalı tarihçiler ne der, ne düşünür? Çok fazla bilmem, lakin Osmanlı arşivlerinde bu kayıtlar, bu bilgiler aynen anlattığım şekilde bulunmakta. Avni Paşa, Abdülaziz Han'ın eşine sözlü tacizde bulunur. Onun ardından görevden alınır. Bir müddet sonra saray içerisinde kendisine yapılan torpillerle yeniden eski görevine, yani komutan olur. Bugünkü tüm generaller gibi mesela düşünelim. Ordunun büyük bir kısmını emir komutası elinde olan bir komutan ve geçmişte yaptığı, affedersiniz ama artık bu kelimeyi söylemek istiyorum, geçmişte yapmış olduğu şerefsizliği hainlik ile taçlandıran Avni Paşa ardından bir kahramanın kurşunlarıyla hayata şerefsizce veda etmiştir. Daha önce de belirttiğim gibi Avni Paşa'nın doktorlara zorla Sultan Abdülaziz'in intihar ettiğine dair rapor vermelerini istemesi, aslında o raporu alsa da almasa da halkımızın birçoğu intihar ettiğine inanmıştı. Doktorlara cenazeyi göstermeden zorla intihar raporu aldı. Aynı şekilde yine belirtmek istiyorum ki buna inanması için halka da deli raporu alması gerekirdi. Ama ne yazık ki böyle bir rapor olmasına gerek kalmadan halkımız Abdülaziz Han'ın intihar ettiğine inandırıldı zaten. Bunun vebalini onlara bırakıyorum. Allah bizleri salih insanlardan, salih kullardan ayırmasın.
Gerçeğin gizemleri.